28 Aralık'tan herkese selamlar. Toplamda 8 tane maçım var. 4 maç bu videoda, 4 maçta YouTube katıl özel videoda. Katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasındaki linkten kanala katılabilirsiniz. Ayrıca WhatsApp'a gelip canlı denemelere katılmak istiyorsanız yine video açıklamasındaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Dün canlı gayet iyi geçti. 6 tane üst üste deneme yaptık. 6'sı da geldi. Yani bunu söylememin sebebi de illa WhatsApp'a gelin diye değil. Şunu anlatmak istiyorum. Örnek veriyorum, dün Brighton Brentford maçını izliyorum. Maç önü zaten ben onu almadım videoya da, biliyordum bir terslik olacağını Noel'den dolayı. Gittim Arsenal maçına sürpriz falan denedim. Şimdi Brighton Brentford maçını maç önü kime sorsan alt biter ya da hiç gol olmaz demez. Ama maçı izlerken o havayı alıyorsun. Yani o maçta belli bir şeyler olacak. Oyuncular atmak istemiyor. İzlerken onu algılayabiliyorsun. Ama maç önü sen isterse 3 gol al, 4 gol al, 5 gol al. Futbolcular ve hoca, yani takımlar o gün sahaya farklı bir psikolojiyle, farklı bir amaçla çıktıkları zaman senin yapabileceğin bir şey yok. O yüzden maçları canlı izlerken bir şeyler almak, deneme yapmak daha kolay. Bunu sadece kendim için demiyorum, sizin için de söylüyorum. Yani bu işler %80, %90 canlıdan yapılır. Maç önü çok yüklenmeyin. İzleyin maçları, ona göre denemeler yapın. Dün Brighton maçında da belli. İki kere o maçtan alt bahisi aldım. Normalde altla alakam yok ama gittim iki tane aldım. İkisi de geldi. Belli yani maç çizilmiş. Çizilmiş derken futbolcuların o gün oraya niye çıktığı belli. O artık ayrıntıya girmeyeceğim. Maçta 0-0 bitti. Aynı şekilde Arsenal maçına bakıyorsun. Diyorsun ki Ipswich Town'a işte 5 tane 6 tane atar. Ama öyle olmuyor. Adamların maça ne için çıktığı belli. Yani İngilizlerin 2-3 gündür ne yaptığı belli zaten de çok ayrıntıya girmeye gerek yok. Birkaç gün daha bence muhtemelen bu tarz maçlar olacak. Bugün mesela benim en güvendiğim maç Lazio Atalanta maçı. Bu maça da üst alacağım ama akşam yine maçı izleyeceğim. Mesela burada 2.5 üst aldım ama maç 6 gösteriyor. Futbol 6 gösteriyorsa o zaman ben canlıdan alt deneyeceğim o maça. Çünkü yapacak bir şey yok. Yani futbolculara, takımlara engel olamazsın. Sen üst verdin diye adamlar sahaya çıkıp 3 tane 4 tane gol atacak diye bir kural yok. Biz sadece maç önü genel takımları takip ettiğimiz bilgiler, genel istatistikler, bunlara göre tahminlerde bulunuyoruz. Şimdi hızlıca maçlara geçiyorum. 4 tane maçım var. Birinci maçım Lazio Atalanta maçı. İki takım da hücum futbolu oynuyor. Gollü ve keyifli maçlar çıkarıyorlar bu sezon. Lazio zaten ligde maçları en çok üst biten takım ve kendi sahalarında oynadıkları tüm maçlar üst bitti. İki taraftan da ben gollerle maçı üste taşımasını bekliyorum. İkinci maçım Estoril Moreirense maçı. Hem Estoril hem de Moreirense takımları son haftalarda gollü maçlar oynuyorlar. Özellikle son 4-5 haftadır. İki takımın da performansları zaten iyi değil. Estoril Benfica deplasmanında sahada yoktu diyebiliriz. 3-0 kaybedip geldiler. Yani böyle bir maçta taraf girmeye gerek yok. 1.5 üst gol oranı gayet iyi. Bu maçta en az 2 gol olur diyorum. Dumbarton Kelty Hearts maçı var. Bu maçı ev sahibi takımına güvenerek aldım. 2.5 üst aldım. Oynadıkları son 10 maçın 9 tanesi 2.5 üst bitti. Ayrıca iç saha maçlarında da Biri hariç hepsi üst bitti. Yani ligin dibindeler. Çünkü 15 puan ceza yedi bu takım. Puan silme cezası yedi. Deplasman takımı zaten zirve yarışında. Liderle arasında sadece 2 puan var. Ben aslında ortada bir maç görüyorum. Yani burada beraberlik falan da gelebilir. Ben burada toplam gol 2.5 üst aldım. Üçüncü maçım buydu. Dördüncü maçım Tanger Hassania maçı. Deplasman takımını hafta içi aldık. Güncel sürekli takip edenler biliyordur. Orada 1.5 üst almıştık. Orada da geldi, sıkıntı çıkarmadı. Hassania takımının son 11 maçının 9 tanesinde en az 2 gol oldu. Tanger'in iç saha maçlarının biri hariç hepsinde 2 gol oldu. İki takım da formsuz, alt sıra takımları. Ya zaten beni biliyorsunuz, ben Avrupa Ligi'nde bile büyük takımlar harici çok güvenemiyorum tarafa. Yine burada 1.5 üst gol oranına baktım. Güzel, işe yarar oranı var. O yüzden 1.5 üst aldım. Ben 1.5 üst aldığım zaman artık biliyorsunuz böyle 1.25 1.45 arası, genelde 1.30 1.35, bazen 1.50'lere bile 1.5 üst yakaladığımız oluyor. Bu maça da 1.5 üst aldım. Özetle 4 tane maçım var bu videoda. Lazio Atalanta maçı toplam gol 2.5 üst. Estoril Moreirense maçı toplam gol 1.5 üst. Dumbarton Kelty Hearts maçı toplam 2.5 üst. Tanger Hassania maçına da toplam 1.5 üst aldım. 4 maçta 4 ekstra tercih de diğer videoda var. Onları da görmek istiyorsanız kanala katılabilirsiniz. WhatsApp grubuna gelip canlı denemelere katılmak istiyorsanız yine video açıklamasındaki numaraya mesaj atın. Gün içinde mutlaka dönüş yaparım. Görüşmek üzere.